Hazırsan çıkalım.
Tamam. Sen işini bitir, çıkarız.
Tamam, bitti benim işim.
Bir saniye. Bu tarafı taramamışsın.
Tamam, ben bakayım.
Ben banyodayım. Bakarım ben.
Kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama...
Buyur Ökkeş abi.
Maalesef evi böcekler sarmış Ömer Bey oğlum. Ya.
Böcekler mi sarmış?
Ya öyle kızım öyle. Ama merak etmeyin, ilaçlama şirketine telefon ettim. Birazdan gelirler. Evi baştan aşağı ilaçlatmamız gerekiyor.
Tamam Ökkeş abi, ne gerekiyorsa sen yap.
Peki ev ilaçlanırsa biz nereye gideceğiz?
Kahvaltıyı dışarıda yapacaklar. Hazırlanıyorlar. Ha, sizi de bekliyorlar.
Ökkeş abi biz şirkete gideceğiz.
Nasıl isterseniz. Ben size haberdar ederim Ömer Bey oğlum. Tamam.
Bırakmayı düşünmüyor musun? Yani telefon açmam gerekiyor.
Tamam.
Yusuf Bey, bugün ailem dışarıya çıkacak. Yakın takipte olmanızı istiyorum. Tamam.
Niye öyle söyledin? Biz niye onlarla gitmiyoruz?
Çünkü hedeflerinde sen ve ben varız. Eğer onlarla gidersek herkes tehlikeye atmış oluruz. Öyle bekleyecek misin?
Yok.